Pardon da büyüdü bu kız. on iki yaşındayım artık. Bir kediye de bakabilecek olgunluktayım yani. Ama küçük bir sorunumuz var. Annemi ikna etmem lazım. E babamı da. Sonuçta işbirlikçim. Önce göz bebeğim bu minnoş kediyi bir kutuya koyarım. Evdekiler görmeden balkona saklarım. Babam işten gelir. Babacım kahveni az şekerli mi yapayım derim. Babam sevinir. Yap da içelim kızım der. Tam kahvesinden bir yudum alırken ya bu arada kediler sahiplerinin üzüldüğünü anlıyormuş biliyor musunuz derim. Evdekiler şaşkın şaşkın bana bakar. Burası önemli. Hemen balkona koşup kediyi salona getiririm. Ay şunun tatlılığına baksanıza derim. Annem hemen gardını alır. Tüy falan uğraşamam ben. Bu evde kedi istemiyorum der. Dudaklarımı aşağı doğru bükerim. Babam kızına dayanamaz. Kulağıma eğilip sessizce tamam ben anneni ikna ederim der. İşlem tamamdır. Bu konu babaya havale. Kendisine havale edilen tüm konuları çözen babaların Babalar Günü kutlu olsun.